Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta sıfırdan yüz bin kupaya kastığımız serinin yeni bölümüyle beraberiz. Önceki bölümde en son yirmi bin kupaya ulaşmıştık, hatırlıyorsunuz. Bu bölümde yirmi bir bin kupa olarak başlayacağız. Ve hatta bu bölümde rekor bir kupa kasacağım bu seride. Normalde en fazla bir bölümde üç bin kupa kasmıştık. Bu bölümde üç bin kupanın muhtemelen üstüne çıkacağız. Önceki bölümün yorumlarında hatırlarsanız bütün karakterleri ben beş yüz kupanın üstüne taşıyacağımı söylemiştim. Bu bölümde on beş tanesini beş yüzün üstüne daha çıkartacağız. Diğer bölümde de geri kalan on beş taneyi beş yüz kupanın üstüne çıkartacağız. Şu anda da yirmi binden yirmi bir binin ucuna kadar geldim ve beş tane karakter de şu anda bakın görmüş olduğunuz gibi beş yüz kupanın artık dibinde. Yine geri kalanlardan on tanesini daha bu bölümde beş yüz kupaya getireceğiz ve sonraki bölümde de on beş tane daha yapıp neredeyse artık hesabımızı otuz bin kupaya yaklaştırmış olacağız. Uğraştırıcı bir bölüm olacak, uzun bir bölüm olacak muhtemelen. Bu yüzden videonun başına bir tane arkadaşlar hemen beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmında slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek veren herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Böyle toplayacağımız birkaç şey var. Bari videonun başında da onları toplayalım. Şöyle Spike'ı falan, yani bu bölümde çok fazla açmak istemiyorum yani karakter. Sonraki bölümde de açmak istemiyorum. Hepsi bir beş yüz olsun çünkü ekstra karakter gelmesi de güzel değil. Böyle toplamaya devam edelim ama muhtemelen illaki bu bölümde veya sonraki bölümde bir karakter açarız diye düşünüyorum. Şöyle bir güç puanı, altın, kredi geldi, altın geldi. Yani yirmi bir binde zaten güzel bir şey yok. yirmi iki bine ulaştığımız zaman şu aradaki efsaneviyi falan açarız. Belki oradan gelebilir bir şeyler. Bakalım bolluk ve kıtlık haritası var. Sağ tarafta Piper, altımızda da Charlie karakteri var. Charlie ikiliye gider diye tahmin ediyorum ama yani buraya gidelim. Yapacak çok da bir şey yok hocam. Şöyle bir sana bir vuralım. Sen bize bir vururum ha. Hey Piper. Piper seni vururum. Oraya doğru ben bir geleyim o zaman. Diğer adam zaten sanırım ortaya doğru gitti. Bizim yüke ihtiyacımız var abi tabii ki. dört yüz doksan birdeydim. Kazanma serimiz olacak. Yani ilk dörde girsem herhalde yeter gibi duruyor şu anda arkadaşlar. Şimdi merhabalar. Oğlum dur. Ne alaka o balon? Amaçsız bir balon yedik ortadan. Enteresan. Tamam, bizi kovalamaya başladı şu anda. Neden peki yani onu anlamadım ki abi. Ortadan bu adam niye bize böyle bilendi de geliyor? Ben nerede peki abi? Oy. Aha ben ölmedi be. Ucundan ucundan ye... Ya Bibi sapık mısın kardeşim sen? Yine saçma sapan bir yerden balon attı bize adam. Ben anlamadım bu adamı. Şu bele doğru oynayabiliriz arkadaşlar. Onu kesersek. Aha. Lan ben ne yapıyorum? Hey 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 hey. Onu ben bir alayım beyefendi. Tamam. Güzel abi. Yani birazcık yükleri o aldı ama hak etti adam kardeşim. Yani o kadar yükü de bir zahmet alsın. Ortadan biri çıkar mı? Charlie. Charlie, Charlie, Charlie. Şöyle değer bence. Evet evet. Ben de öyle tahmin etmiştim. Tamam. Ateş edeceğini de tahmin etmiştim bro. Şöyle bir vurdum seni. Tamam. Ne kaldı? Piper mı? Aa, bizim gariban Piper kalmış.
Hocam şöyle yapıp hemen seni kesiyorum. Niye çalıya saklanıyor bilmiyorum. Zaten bir tek sen kalmışsın. Oynaması gerekiyordu da neyse. Şimdi buradan Carl'ı beş yüz yaptık arkadaşlar. Sıra sıra yolumuza devam edeceğiz. Hepsini zaten beş yüz yapacağız. Seçip geçelim. Çok önemli değil yani. Şöyle en az kupadan yukarıya doğru gidelim. Herhalde Jessie'de de yine aynı şekilde ilk dörde girmemiz yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi soldaki Edgar tehlikeli. O ortaya giderse tehlikeli değil. Yukarı giderse ultiyi kastı. Heh tamam, ortaya gitti, güzel. Yukarı giderse kastıktan sonra gelebilirdi çünkü. Kral sen de yükleri... Oğlum nereden vurdun? Matrix misin sen? Ne yapıyorsun? Allah Allah. Enteresan bir gameplay. Anlamadım, anlam veremedim. Oradaki iki yüke başka biri gelmedi. Sen neden? Neden ben? Anlamadım. Yapmak istediği hareketi anlayamadım. Neyse bize buradan güzel yükler bıraktı. Yukarıdaki yüke tekrardan... Aha. Gitmeyeceğim. İyi ki de gitmemişim. Buradan iki tane çıktı. Şöyle bir de şuna vurdum mu tamam. yedi tane yükümüz oldu Jesse ile. Harika bir başlangıç da. Ya Edgar olduğu için kafamıza atlayıp kesebilir. yedi yük. Aha. Amiko'ymuş lan. Edgar sandım seni. Seni Edgar sandım dostum. Zıpla bakalım şöyle. Hoplayıver çekirge. Yok bu çok kaçacak ya. Bu çok kaçacak. Bana acil artık ulti lazım. Seni gördüm brom. Atsana ultini. Çak bir tane daha yedin. Tamam. Evet o ulti geldi. Beklenen ulti. Bunu kıramadık da neyse. Şöyle bir şuraya bir taret. Seni bir yavaşlattım. Ve işim biter. Geçmiş olsun. Neydi o oraya giren? Göremedim bu arada karakterin ne olduğunu. Kaybolan bir şey mi? Bil- Aha. Hayır. Taretime niye gitti? Hiç anlamadım ama. Ah be. Olmadı abi. Fazla yük kasmış. Sanırım seviyesi de yüksek. Bilmiyorum yani. Ben vur-, vurabileceğim her şeyi attım adama zaten ama bayılmadı. Biz yine beş yüzümüzü yaptık abi Jesse ile de. Tamam, sıradaki karakterimize geçelim. üç tane kaldı. Emz, Trunk ve Bo karakteri. Emz'den sıradan devam edelim yine. Sol aşağıdan başlattı bu sefer bizi. Yanımızda yine Edgar var bir tane. Ortaya gittin gibi düşünüyorum ya. Bir tane yüke gitmezsin sen be. O iki tane varmış lan orada. Tamam, adam iki taneye gider tabii kardeşim. Geleceğim mi buraya? Rico'cuk. Rico'cuk. Rico bekledi. Merhaba Rico. Vurma. Buradan bence bir git. Evet evet. Gaza ölme. Dur sakin ol. Adam gaza bayılacak. Kardeşim seni bir itlesem sanki o sağdaki adama bayılırsın gibi diyeceğim de. Zaten gitti ya. Dur bir izleyelim şuradan ne yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Oy, yıldız gücü falan her şey var da. Hadi. Hadi sıra bizde gel. Bir tane daha vurdun. Bir tane daha vurdun. Tamam. Menzili güzel koruyor adam. Hadi. Ama düşmen lazım artık. Ha, tamam yani gazda yaşam formu buldun sandım bir anda bulamamış hocam. Şöyle onu alsam. Kafamıza bir Edgar falan atlayacak galiba. En son kim neyi kesti göremedim. Çok odaklandım bir yiye. Kafamıza bir atla ya kral. Buradayız. Atla. Aha Edgar vallahi gördüm tamam. Hem de hiper şarj kostümlü Edgar. Şöyle bir itleyeyim seni.
Hop geçmiş olsun. Anti hocam. Anti karakter önemli. Yani yükünüz az olsa bile bu şekilde kesebilirsiniz. Bu yüzden yedi seviye yapıp zaten o aksesuarı aldım. Güzel bir şekilde on beş kupa daha almış olduk. Buradan son iki tane karakterimiz kaldı zaten. Sırada Trank var. Hadi bakalım dört seviye bak. Bununla birazcık kazanmamız zor olacak. Hatta kazanamayabiliriz yani. Kazanmamız zor olacak dedim de. Yani bir, belki pusabilirim ya. Şimdi dört seviye karakter. Neyse dur bir oynamayı deneyelim yine. Hemen hemen baştan bir pes etmeyelim abi. Bir oynayalım bakalım. Hamza merhaba. Hamza Crow'la ortaya mı gireceksin gerçekten? Güzel. Cesaretli. Yani bedavadan ikinci oldum arkadaşlar. <laughs> V S'ye bile girmedik. Kes kardeşim, sana zaten hiçbir şey yapamam da ben yani. Bunu da beş yüz kupa hocam. Çok rahatından yapmış olduk. Kaç oldu şu anda? Kazanma serisi de var. Oo, beş yüz sekize geldi. Şimdi son bir karakterimiz Bo kaldı sanırım. Aynen. Bir tek Bo karakteri kaldı ve kupamızda dokuz yüz doksan dört zaten. Yani hani yine ilk dörde girsek bütün olay çözülüyor. Tabii ki daha kasmamız gereken çok kupa var. on tane daha karakteri beş yüz kupaya getireceğim ki hepsi neredeyse artık iki yüzlerde. Yani on, on tane üç yüz kastığımız anda üç bin yapıyor. bin kupada zaten baştan kasmış olduk. Yani bu bölümde arkadaşlar dört bin kupa kasmış gibi olacağız. Şimdi hocam orada kaç tane var? Bir tane yük var. Tamam. Biz yine yükleri toplarken millet aha birbirini yemeye başladı. Mehdi'ye. Hocam yapma şu hareketi be. Ulan dur. Bunu bu hareketi de yapma. Ne yapıyorsun çılgın ben? Böyle bir hareket mi var? Yüke gitti. Onu da alamadı. Tamam. Korkuttu ama he. Vallahi yemeğe dönmüş üstüme gelmesini beklemiyordum adamın. Grenzo. Oo, Grenzo iyi vurduk. Grenzo. Grenzo bayılıyorsun dostum. Grenzo gittim be birader. O iki taneye gidecek bu arada. Her türlü gidecek. Tamam, ben ortaya giriyorum. Ortadan sanırım Crow çıktı. Yani keserse de artık sağlık olsun. Yapacak çok bir şey yok. Yalnız güzel vuruyorum ha. Bu abi güzel hasar veren bir karakter. Ah lan şuna bir vurmasak. Aa bayıldı. Ulan elli yedi canla nasıl? Dalga mı geçiyorsun canım? Galiba bir dalga dümen. Böyle şuradan bir kaçıyor gibi yapsak. Abi kestim ki adamı zaten. O mermilere kafa attı adeta. Güzel bir birincilik daha geldi buradan. beş yüz kupayı Bo karakteriyle de geçmiş olduk ve yirmi bir bin kupa da yine olduk aynı şekilde. Şu rastgele star hediyesini hocam hak ettik tabii ki ve süper enderden altın. Yani yirmi iki bine kadar kasmaya devam edeceğim şimdi arkadaşlar. Benim yine bayağı bir yolum var. beş karakteri daha değil on karakteri daha dediğim gibi beş yüze getireceğiz. Hesabı yirmi bir bin dokuz yüz doksan dört kupaya da getirdim arkadaşlar. beş yüz kupa yapmaya devam ediyoruz karakterlerimizi. Şu anda aslında dört tane dört yüz doksana getirmiş olacaktım. Ama şöyle bir sıkıntı oldu ki Griff karakterini yanlışlıkla tam beş yüze getirdim ya. dört yüz doksan birdeydi. Bir maç daha oynadım. Yanlışlıkla beş yüz yaptım arkadaşlar. Bu yüzden üç karakteri şimdi beş yüz yapacağız ve bir de tabii ki yirmi iki bine ulaşacağız. Bakalım tek hesaplaşmamıza girdik. Oradaki saf altın dag mıydı ya o sağda gözüken? O birazcık tehlikeli olabilir bizim için de. Bir göreyim mi hocam seni bir? Abi o direkt şu aşağıya gelir arkadaşlar. O yüzden ben şuraya oynasam daha mantıklı olacak gibi sanki. Aha buraya da Edgar geldi. Çınar! Çınar, Çınar direkt, direkt bayıldı. Çok iyi, tamam. Bu güzel oldu. Güzel yakaladık. Üçüncü ve dördüncü mermiyle yakalamamız Sağlam oldu. Hemen şunu da bir almam lazım abi benim. Ver bana bunu. Ver bana. Şimdi buradan normalde atlamayı denerdim de. Şimdi aşağıda bir dag olduğu için hani tak tak kesebilir bizi. O yüzden o riske şu anda giremeyeceğim. Şimdi şuraya da bir bakalım. Burası da temiz. Tamam. Böyle bir şurayı bir kontrol ediyorum. Şak. Burada adam yok. Tamam. Oo, aha. Birini yakaladık. Ha sen farklı. Kaç tane Mina var ya? Abi siz niye takım yapıyorsunuz? Ne alaka? Mina ile Doug takım olmuş ortada. Enteresan. Şuradaki Mina'yı kovalayalım biz. Hmm, dört kişinin yeri belli de diğerleri ne alemde bilmiyorum. yirmi can. Şak. Şak. Bayıldı. Buraya geliyor musun? Bak aldım ben bunu ya kral, kusura bakma. Uzayıp gidiyorum. Yani bir kişi daha bayıldığı zaman zaten işimiz biter. Abi bir dakika lan, takımı bıraktı mı onlar? Oğlum siz az önce ortada yan yana durmuyor muydunuz? Ben mi yanlış gördüm sizi? Anlamadım şu anda. Şu Mina'yı kesebilecek birisi sanırım yok arkadaşlar. Kral gel. Atlayacaksın o ortaya. Yapacak çok bir şey yok. Ultinle falan gel. Bir şeyler yap. Geldi tamam. Hadi sana güveniyorum. Birazcık vurman lazım o adama. Beni birinci yaptı bunlar ya galiba. Galiba bir birincilik geliyor gibi. Hocam oynasana ona. Dur şuna bir oynayalım artık. Şunun bir bayılması lazım. Selamın. Tamam canı dolmadı. Şak bir tane daha vurdum. Onu bayılttık. Ama bunu bayıltamayacağız. Yani yapacak çok da bir şey yok abi. Buraya kadarmış galiba. Şak şak. Güzel bir ulti. Hasar veren tamam. E sen öldün. Ne yapıyorsun sen? Gelecek mi üstüme? Oo, uyuyor adam uyuyor. Tamam güzel abi. Birincilik alarak buradan Chester karakterini de beş yüz kupaya getirdik. yirmi iki binde oldum ama hala beş yüz yapmamız gereken iki karakter daha var. Onları yaptıktan sonra ödülleri toplarız. Hadi bakalım aşağı kısımdan başlattı. Chester mı o? O Chester abi tamam. Sol tarafımızda da sanırım Surge gördüm gibi. Tamam o da Surge'müş abi. Şimdi şuradan şunu almama izin var mı? O geliyor. O da geliyorsa yok. İzin yokmuş tamam. Ee, sana vuracağım bu arada. Onu bedava almana izin vermeyeceğim tabii ki. O da oto basıyor bana. <laughs> Aa, ah be dur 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 dur. Ee, ortaya fake veren bir adam bu. Ortaya sıkmamız lazım. Kalk. Ah bayılmadı. Bayıl artık, nasıl bir adamsın sen? Niye bayılmıyorsun? Abi işte seviye farkı da bundan geliyor arkadaşlar. Baksanıza adamın hiper şarjı var. Biz gariban yedi seviye takılıyoruz burada. Bunu almama izin verecek misin? Bu çalıdan gitti mi o? Göremedim ki arkadaş ya. Onu tam bir görem. Aa bir dakika, bizim Chester mıydı o? İyi güzel galiba oydu arkadaşlar. Niye niye oraya gitti o burada yük varken onu da pek anlamış değilim ama neyse tamam. İlk beşe girdi. Kaç kupaydı karakter şu an onu hatırlayamadım. Herhalde ilk dört yeterlidir ya. Hepsinde kazanma serisi vardı diye hatırlıyorum. Janet var. Janet neredesin? Aa Janet bayıldı. Dur ona bir göstermeyeyim kendimi. bir, iki, üç. Ee, bu da yüksek seviye arkadaşlar. Bunun da canı çok fazla. Merhaba Spike. Bunu da yedin. Aksesuar mı yedin sen mi yedin anlamadım. Neyse gidiyorum ben. Hocam Spike ona biraz daha vurursa böyle yakalayabilir miyiz onu? Abi yakıncı karakter maalesef Yani vur vur aynen adamsın. Böyle bir tane şak şak. Ama işte bak öl artık, öl öl öl. İki tane ölmen lazım senin. Şuna bak, ben adamın iki tane fıçık fıçık küçük mermisini ölüyorum. Adam bizim full mermiyi ölmüyor. Abi yükü de vardı da seviyeden dolayı dedim bunu. Yükü yoksa çok fazlaydı. Adam onun da fazlasıyla kasmış. Biz beş yüzü geçtik yine. Çok önemli değil o yüzden. Son bir tane Frank'imiz kaldı. Dediğim gibi Griff'i yanlışlıkla kendi kendime yapmış oldum. Frank'i de beraber bir yapalım. Normalde bolluk ve kıtlık vardı. Bolluk ve kıtlık da inanılmaz güzel akıyordu yani. Çok keyifli. Neredeyse bütün maçlarda birinci oluyordum. Size öyle söyleyeyim. Ama şimdi bu haritada bilmiyorum ne yapacağız. Bu tamamen açık harita yani. Hocam bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi kitten mitten korkmuyorum. Bu karakter kite ölmüyor abi. Çok fazla canı var çünkü. Bir ulti verirsen. Abi verme. Okey gidiyorum. Ben ortaya gidiyorum. Ee, o da geliyor. Hmm. Gelmek ister misin? Çocuk adam. Gelmiyor. Aha. Dur lan şu geldi. Oğlum ne oluyor? Dur aynı anda ne yapıyorsunuz ya? Operasyon mu var bize? El Primo bir taktı gibi bana yalnız. <laughs> Tamam tamam sıkıntı yok. Hiç problem yok. Fazla tank gelmiş bu arada yani. Daryl gelmiş, El Primo gelmiş, Fang gelmiş, ben varım. Hocam neler oluyor bu kadar ya? Bana bir ulti de verin yalnız. Yukarıda kapışıyorsunuz mu? Haydi. Arada kalıyor gibi o. Bayıldı evet. Son vuruşu attım ben o adama. Hocam bir saniye biz zehirlenmek istemiyorum. Brock'la kapışması lazım bu adamın. Bizim bununla kapışmamız biraz zor gibi çünkü. Aksuarla çekersem tabii ki direkt keserim ama. Abi hiperli ulti var ki herifte ya. Çeksem bu arada yine öldüm. Haydi. Lan çılgın niye bastın hemen onu? Abi adam hamlesini direkt yaptı ya. Neyse. Bize yeterli oldu sanırım da yani bu, bu map'te bu karakterle çok keyif almadım. Yine de bir şekilde beş yüze gelmiş oldu. Şu anda yirmi bir tane karakterimiz kaldı. Yani on beş on beş yapacaktık. altı tane daha kasacağız ama ondan önce tabii ki buradaki ödülleri de ben yine aynı şekilde bir toplamak istiyorum. Yine altını aldım. Şuradan bir efsanevi star hediyesi. Artık bir karakter. Evet hep süper ender kostüm veriyor. Yani bilmiyorum ne yapacağız. Karakterlerde kostüm olması tabii ki güzel ama yani gerçi şu anda karakter de çıkarsam problem. Çünkü bütün karakterleri beş yüz yapmaya çalışıyorum ya şu anda. Yine sıfır kupa bir karakter gelmiş olacak. Yani öyle bir problem. Hesabımızı yirmi iki bin dokuz yüz altmış dokuz kupaya kadar getirdik arkadaşlar. üç tane karakter de şu anda beş yüz kupanın sınırında. Geri kalan üç karakteri de daha sonrasında yapacağız. Hank'i de hatta neredeyse beş yüze yaklaştırdım. Bakalım Gale ile birlikte mücadelemize girdik arkadaşlar. Harita yine değişti. Sürekli harita değişiyor. Tabii ki bir sürü karakter kastığım için abi baya bir vakit geçiyor. Şimdi hocam gelme buraya. Harikasın, adamsın, tamam. Şimdi şu çalıya girsem. Hmm, ama buraya Shelly gelir gibi ya. Geleceğim mi dostum? Aa gelmedi. Tamam. Ya birisi gelirse aksesuar kullanırım. O yüzden burada takılabilirim gibi rahat rahat. Ve kimse de gelmedi zaten. O Mortis geliyor mu hocam? Mortis de gelmiyor. O zaman yavaştan bir ortaya doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım şöyle bir... Kimler var kimler yok. Shelly sakin ol. Sakin ol, tamam aksesuar açmış olabilirsin ama saldırmak zorunda değildin ama Shelly ya. O Griff'e doğru atladı. Çok yanlış bir tercih ya. Ama adama herkes anti gibi. sekiz bit kesti onda. Aha.
Hocam ne oluyor? Sana şöyle bir vursam canın dolmasa. Tamam çok güzel ama biz de bayılıyoruz galiba. Aa, ultiyi kullanmadı, ben kazandım. İlk ben ilk ben kestim onu. Aynen öyle. Kazandın diyor. Abi orada ultiyi bassan kesiyordun sen beni. Niye atmadın Griff? Atmazsan ben atarım dostum. Böyle beş yüz sekiz kupaya ulaştık. Tamam güzel oldu. Şimdi iki tane daha karakterimiz var. Bakalım sırada Lola karakteriyle birlikte girdik arkadaşlar. Şimdi bir tane yük orada var. Üstte var. Sol taraf çok dolu. Oo, bayağı bir yük var yakınlarda da. Tabii buraya gelebilecek adamlar da fazla diyeceğim de tamam kimse gelmedi. Abi ben şu ikinciyi de bir alayım. Tamam o baz onu alsın. Ona biz zaten gidemeyiz. O Dino. Dino beni bilmiyor. Dino! Yakaladım Dino. Ee, Dino'yu ben yakalayamadım. Aha! Adamsın lan Dino. Vallahi gider ayak bize kıyağını yaptı kardeşim benim be. Nihat'cığım inşallah aksesuarın yoktur. Nihat'ta bir aksesuar yok gibi duruyor arkadaşlar. Olsa aha. Belki de süresi yoktu yani. Hani yeni dolmuş. Oo. Oh oh oh. E bir kişi daha bayılsın madem, ben biraz bekleyeyim şurada bir. Herkes öldü zaten. Bir kişi daha bayılsa şu an çünkü ben beş yüz direkt olurum abi. Riske atmıyorum ben. O öldü. Ay o da onu kesti bu arada. Ölecek ölecek o. Vallahi gitti. Hocam bu el ne oldu böyle ya? Daha hani gazın gelmesine çok varken sen kral bana geliyorsun galiba. <laughs> Edgar'a gitmek yemedi gibi geldi bana. Doğru mudur Melody ha? Tamam. Edgar gelmesin ama kapışalım biz seninle bak. Edgar gelmeden kapışacağız. Şuradan bir vurayım sana. Hmm, köşelere pusmaca. E hocam Edgar peki dahil olmayı düşünüyor mu acaba bu V S'nin içerisine, yoksa dahil olmayacak mı? Ben onu araya doğru atmaya çalışıyorum şu anda. Hocam çok yanlış yerdesin. Evet geri dönüyor. Geri dönmen lazım. Aa hocam tamam kestik. Edgar'ı herhalde kesemeyiz diye düşünüyorum. Çok kötü atladı. Kesebiliriz belki de. Belki de kesebiliriz. Çok kötü atladı ve görüşürüz Edgar. Tamam güzel. Bu da eli bize sattı. Rahat bir şekilde galibiyetimizi aldık ve beş yüz kupayı bu karakterle de birlikte geçtik ve evet yirmi iki bin dokuz yüz doksan sekiz iki kupa kaldı. Byron'la birlikte de maçımıza girdik bakalım arkadaşlar. Şimdi bununla birlikte ilk dörde girmem lazım. İlk dörde girdiğim zaman tam olarak sanırım beş yüz kupa oluyorum. Tamam şimdi çok fazla bir kişiye böyle yaklaşmak yanaşmak istemiyorum. Ama tabii ki bize yaklaşmak isteyecekler yani. Hocam Byron oynuyoruz. Byron sıkıntı bir karakter. O ne? Sudan mı gidiyor? Oğlum hemen aksiyonu açtı bize geliyor herif ya. Bir dur be, sakin ol be kardeşim be. Şuradan bir can alayım kendime, tamam. Ha, biraz bir vurmamız lazım. Bir korkması lazım onun. Kötü bir başlangıç hocam. Kötü bir başlangıç. seksen tane adamın arasındayız. Bir türlü çıkmayı da başaramıyorum şu anda. Şu Leon bir salarsa şuradan bir uzayıp gitmek istiyorum artık. Çünkü aşağısı acayip kalabalık. Aa işte hocam merhabalar. Merhabalar hocam. Aha yakalandı o da. E, ilk dörtteyiz zaten. E, yine çok hızlı oldu arkadaşlar. Ben bu elleri anlamadım hocam ya. Haydi o da yakalandı. Şu Edgar'a biraz bir vurmayalım mı? Dursana bir Edgar'a yardım edeceğim sana. Sana bir Edgar için. Aha Edgar kesti bizi arkadaşlar.
Oto basıyor bir de, hani bana da vuramadı orada, başta Cordelius'a vurdu ya. Neyse bizim için zaten ilk dört yeterliydi. Üçüncü olduk arkadaşlar ve beş yüz kupayı Byron'la da birlikte geçmiş oldum ve yirmi üç bin kupaya da geldim. Önceki bölümde en son hatırlarsanız yirmi bin kupadaydık. Bu bölümde şu anda yirmi üç bine geldik. Yani normalde maksimum üç bin kupa kasmıştık. Bu videoda artık kastığımız her kupa bizim rekorumuzu geliştiriyor. Tek bölümde en fazla üç bin kasmıştık. Bu bölümde artık bir üç bin beş yüz üç bin altı yüzü falan göreceğiz arkadaşlar. Çünkü şöyle bir gelmek istiyorum. Hala kasmamız gereken üç tane daha karakter var. on beş tane kasacağız dedik. Geriye son on beş tane kalacak. Şöyle üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Yani anlayacağınız Lou, Belle ve Hank'i de yine aynı şekilde beş yüze bu bölümde getireceğiz. Tabii ki öncesinde şuradaki ödüllerimizi de artık bir toplayalım. Destansı ne veriyorsun hocam? Oo, rozet verdi. Rico'nun ağlaması. Tamam, altın geldi. Bir kredi aldık. Spike artık böyle açıldı açılacak. Çok az kaldı. elli kredi daha alıyorum ve efsanevi star hediyesi. Yani karakter dedikçe süper ender kostüm atıyor zaten. Bilmiyorum artık. Yıldız gücü. Bu sefer onu, onu da atmadı bu sefer. Ama en azından boş geçmiyor yani. Güzel şeyler veriyor. Efsanevi star hediyesi her zaman iyidir. Şöyle bir daha bir son olarak o karakterleri tabii ki kasacağız da şu paketi de bir beraber açalım. Ha, Bo, Mandy ve sekiz bite bir şeyler verdi de şimdi ben beraber kostüm çıkartmak istediğim için açtım bunu. Çıkacak mı? Aa, galiba vermedi. Hocam verse başta veriyordu çünkü. Yani artık geçti. Ya puan, puan gitti şu anda. Hesabı yirmi üç bin altı yüz kupaya kadar da neredeyse getirdim arkadaşlar. Son üç karakterimiz de yine aynı şekilde dört yüz doksana kadar geldi. Bu bölümdeki hedefimizi tamamlayacağız. üç karakterimizi daha beş yüz yapmamız gerekiyor. Yani bugüne kadar biliyorsunuz en fazla üç bin kasmıştık. Bu videonun sonunda da üç bin altı yüz yirmi falan kasmış olacağız. Rekor kupamız tek bölümde üç bin altı yüz yirmi olacak. Yani dört bine gidelim mi? Yani yordu artık, hani öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bir bölümde bu kadar fazla kupa kasmak bana gayet yetti. Şu Edgar'dan bu arada bir şekilde uzaklaşmam lazım. Baksana abi. Adam elinde ulti basarak ilerliyor bu arada. Tamam şunu bir basayım, gelemeyecek o zaten. Hocam harika bir oyuncusun ya sen. Sen ne yapıyorsun ya böyle? Öyle oynanıyor mu ya Edgar? Allah'tan aksesuarımız var. yedi seviye yaptım bilerek karakteri atlayanlardan bu şekilde kurtulmak için. Kit falan atlarsa bir şey yapamıyoruz da en azından Edgar'ları durdurabiliyoruz. Koltuğum sana yardım edeyim kardeşim. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Vur Dino vur. Dino vur. Dino. Dino çabuk. Lan Dino vur artık. Atlayacak bana adam. Adam bana atlayacak. Dino birader bir tane vuruş atacaktın. Duvar arkası sen vuruyorsun ama ya. mister P oynayacağız. Evet Dino bayıldı. Şaşırtmadı ama şu anda. mister P. mister P. Buraya gel. Aksesuar açmış. Hocam sen ben ve Kit kaldık yani. Artık kimi atlamak isterse muhtemelen Diğeri üçüncü olacak. Tamam, iki tane vurdum ona. Kit bir çıksana kanka oradan. Şuna bir atla ya. Ben oynuyorum abi. Ölüyorsak da ölelim artık. Bu neymiş ya? Az canlıyım ben. Hala o kaçıyor ve Kit de bize atladı. Evet, Kit kime atlarsa zaten o üçüncü olacaktı. Bize atladığı senaryo gerçekleşti. Neyse, beş yüz iki kupaya bununla birlikte ulaştık. yirmi üç bin altı yüzde olduk. yirmi dört bin olmuyor zaten. Çok önemi yok. O yüzden şu iki karakterimizi de beş yüz yapalım. Bakalım sağ üstten başlattı bizi. İki tane sağ tarafta yük gördüm. Aşağıdan bir adam gelebilir. O gelmeden iki tane yükü alırsak bizim için yeterli olabilir gibi geliyor bana. Şimdi gelmiyor. Çok güzel. Bir abi hemen seri. Bakayım bir şöyle aşağıya yakın durayım. Tamam, gelmezse şu aşağıdakini de alırım yani. Geldi. Şu anda geldi. Şu anda bir selam çaktı oradan bize. Merhaba Gaz. Merhaba hocam. Oto kokusu alıyorum senden ama. Doğru mudur? Hocam buraya niye kimse gelmedi ya? Normalde burada iki üç kişi falan doğuyor abi. Hepsini ben mi alacağım? Alırım yani, benim için bir problem yok. Evet, Fang bize oynamaya çalışıyor. Kalkanını yedim senin dostum. İçimize rushlamaya çalışıyor. Gel gel gel. Oğlan dur Leon, ne yapıyorsun? Seni beklemiyorduk burada. Adamı felaket kesti. Benim ultim çok yakın ama şu canı bir doldurmam da lazım. Leon, Leon. Abi Leon yok etti, perişan etti bu arada ya buraları. Ben çıkmalı mıyım bilmiyorum. Beni biliyor ama bu galiba. O yüzden şöyle bir seni şöyle bir, ama ultiyi kötü attım ya. Ultiyi biraz o tarafa doğru atsaydım tatlış olacaktı. Onu dondurup kesebilirdim bu arada. Evet, şu an bu fırsatı geri teptik. Bu kötü oldu. Oha oğlum, vurduğu hasara bak adamın. Öldük arkadaşlar. Aha. Böyle bir satış yok. Ulan o kadar adam kestikten sonra geldin bana öldün ya. Hani göstere göstere. Neyse, yapacak bir şey yok. Yine beş yüz kupamızı yaptık. Son karakterimiz Hank'le girdik şu anda. Bir kupa lazım zaten. dört yüz doksan dokuzda. O yüzden hani çok kasmaya gerek yok. İlk beşe girsek bile bize zaten yetiyor. Hani burada bak mesela V S atmasak daha tatlış olabilir. Kanka bir dakika, şu şu adamı oynamaya çalışıyorum ben. Max de oradan bize oynamaya çalışıyor. Benim ulti almam lazım bu arada. Hocam sana bir vurdum. Hocam sen bir bayıldın be. Vallahi. Ee, hafiften bir uzayacağım. Orada Edgar da var, evet. Oo. Çok yanlış bir gameplay ama yani hani Max'ten inanılmaz yanlış bir aksesuar. Diyecek çok bir şey yok. Şunu almaya çalışacağım da bir, aa, evet bekleyelim. Canı doldurmam lazım abi benim. İki tane orada kaze var. Abi yük almadı bize hiç. Ne yaptınız ya? Aa, buraya giren yok mu? Şunu bir alsam. Aha ulan buraya hiç girmemişler. Bak şurada da yük var. Alırım abi, affetmem. Affetmem. Beleş yükü toplarız. Şu canı bir toplayalım. Zaten ilk beşe de girdik. Şu an beş yüz oldum bile. Düşük kupada da zaten genel olarak böyle geçiyor arkadaşlar. Yani hani bir anda ne olduğunu anlamadan. Haydi bir dakika, buraya gelebilir. Ne olduğunu anlamadan bir anda herkes bayılıyor. Şu an beş kişiye hala devam ediyor gerçi. dörde bir türlü düşemedik ama burada biri yok ya. Olsa çoktan çıkardı. Tamam. Hocam. Oo, seni yakaladım bro. Sen bir düştün.
İçimize rushlar mısın peki ya? Bir vurmayayım mı? Bir dakika, bir içime bir rushlasın. Ultiyle kesebilir miyim seni? Buna izin verir misin? Azecim. Hmm. Gel bro. Tam şunu bir... Abi çok kötü oldu ulti ya. Adam hareketliydi ya. Hareketliyken tam içindeyken basamadım. Maalesef olmadı. İstediğim şeyi yapamadım da neyse. İkinci olduk ve bunu da beş yüze getirdik. Abi artık son on beş karakterimiz kaldı beş yüz olmayan. Geri kalan hepsini, daha doğrusu bu bölümde on beş tanesini ve önceki bölümlerde de diğer karakterlerin hepsini beş yüzün üstüne zaten çıkarmıştık. Son olarak da buradan ödüllerimizi de toplayalım. yirmi beş binde bir efsanevi diyor. Yok. Ne toplayacağız biz? Güzel bir şey yok mu ya şu an? Aa, hiç güzel bir şey yok galiba arkadaşlar. Tamam, bin altını da buradan alayım. yirmi beş bine daha var yani. Hani yirmi dört binde de zaten düzgün bir ödül yokmuş. yirmi dört bin yapmanın da bir manası kalmadı. İnanılmaz fazla kupa kastığımız bir bölüm oldu. Umarım da izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.